Cevap vermiyorsun. Neden? Bu da mı sır?
Sır mır değil İnci. Yüzüğü takmadım çünkü bugün bizimkilerle birlikte mezarlığa gittim. O yüzden evde bıraktım.
Mezarlığa mı?
Evet. Annemin yıl dönümü bugün.
Ay, kusura bakma ben bilmiyordum.
Bilmiyorsun çünkü sürekli kendi kafandakilerle ilgilisin. Her şeyin altında bir şey arıyorsun. Bu daha ne kadar sürecek böyle İnci?
Benden bir şeyler saklamayı bırakana kadar.
Her şeyi bilmek mi istiyorsun?
Evet.
İyi o zaman anlatayım sana her şeyi. Sırf sen mutlu ol, hayatta kendini çaresiz, sıkışmış hissetme diye ben senin arkandan bir iş daha çevirdim. Hem de öyle büyük bir suç işledim ki muhtemelen duyunca nefret edeceksin benden.
Ne yaptın? Okuldasındır inşallah Ege.
Parasını o adamın ödediği okuldan mı bahsediyorsun abla? Hayır değilim. Bundan sonra da olmayacağım. Biliyordun değil mi? Benim razı olmayacağımı biliyordun. Bile bile gizledin benden. Gerekirse okumam. Hep söylediğiniz gibi itin serserinin biri olurum. Ama o adamın parasıyla asla okumam ben. Anladın mı? Asla. Ha ona da söyle. Teşekkür falan bekliyorsa daha çok bekler. Hiçbir şeyim değil o adam benim. Anladın mı? Hiçbir şeyim.
Ne dedi? Haberi var mıymış?
Bilmiyorum, kapadım hemen.
Belki de yoktur oğlum. Niye o kadar emin konuştun? Bağırıp çağırdın kıza.
Vardır dede, vardır.
Ege'ydi.
Az önce söylemeye çalıştığım şey buydu zaten. Aramasaydı öğrenecektin.
Görünürde bunların hepsi iyilik. Hepsini iyilikmiş gibi yapıyorsun. Radyoyu alma teşebbüsün, babama para vermen, Ege'nin okulunu ödemen. Hepsi iyilik. Ama hepsini benden gizli saklı yapıyorsun. Haber vermeden yapıyorsun. Arkamdan dolap çevirerek. Bu evi bile haber vermeden emrivakiyle alıyorsun. Hep bir emrivaki. Hiçbir kararda ben yokum. Sadece sen varsın.
Ve
V mi? Daha ne dememi bekliyorsun? Ben bütün bunlardan rahatsız olduğumu daha nasıl anlatabilirim sana?
yalnız yanıldığım bir şey var İnci. Sen böyle hep tedirginsin. Hep bir sorgulama halindesin ya.
Ben kendi kendime, öyle mi?
Öyle ya da değil. Gitmenden korkuyorum. Hem de çok korkuyorum. Ama ben gitmekten korkmam İnci. Ruhum ihtiyar benim. Sürekli peşinden koşup duramam. Nefesim yetmez. Anlıyor musun?
Sen şimdi bana... Sen ne demeye çalışıyorsun?
Elimi tut. Beraber yürüyelim. Ama ne olur beni koşturma artık.
Sen beni terk etmekle mi tehdit ediyorsun? Ha? Hakkımı savunuyorum diye. Benim gözümü mü korkutmaya çalışıyorsun?
Sen kendini anlattın. Müsaade et şimdi de ben anlatayım. Seni sevmeme izin vermezsen bunu zorla yapamam İnci.
Ne yaparsın yani? Karşındaki senden dürüstlük bekliyor diye çekip gider misin? Sen beni terk etmekle tehdit edemezsin. Korkutamazsın. Senden tek istediğim şey dürüstlük. Eğer bunun için beni cezalandıracaksan baştan söyle. Ben de ona göre davranayım. De, ben de yalan söylerim de, arkandan iş çeviririm de bu belirsizliğe bir son verelim.
Son verelim öyle mi?
Öyle. Ya dürüst olursun ya da hayatımda hiç olmazsın. Bu kadar basit. O yaptığın iyiliklerini önce sorarsın, ben istiyor muyum, istemiyor muyum öğrenirsin, sonra yaparsın. Bu kadar net. Ha bir de şunu söyleyeyim. Sen beni şu kadarcık tanımış olsaydın ne bu evi alırdın ne de Ege'nin okul parasını öderdin. Ben öyle bir insan değilim. Ben senden ne kredi kartları istiyorum, ne pahalı hediyeler istiyorum. Ben o değilim. Benim senden tek istediğim yalan dolansız bir hayat. Çocukluğumdakinin tam tersi yani. Anlıyor musun?
Tamam. Bundan sonra yalan yok. Canını yaksın yakmasın her şeyi öğreneceksin, bileceksin. Ama tam da şu anda sana bunun sözünü verdiğimde senden de bana inanmanı beklerim İnci. Bana inanabilecek misin?